Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 33 aboneyi kutluyoruz. Bana destekleyen, bana ailemize katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Evde mum olmadığı için mum yakmadık ve evde pasta da yoktu. Pasta da bulamadık. Biz kendimiz böyle bir şey yaptık arkadaşımla. O zaman kutlamaya geçelim. Hadi bakalım deneyelim.
Ben de şunu deneyeceğim.
Önce siz yiyin. Afiyet olsun.
Bunu da önce siz yiyin. Şimdi deniyorum. Şöyle bu arada.
Neydi? Adını unuttum bu çikolatanın.
Nero.
Bisküvinin. Yok, Nero değil. Ha, evet Nero. Bu şey
Çokomel. Bu neydi yani?
Adını unuttum, çok özür dilerim.
Adını biliyorsunuz, yorumlara yazın.
Bu Nero.
Bunun adını unuttuk.
O zaman aileme katılan ve beni destekleyen herkese çok teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Bay bay.